Tabii Betül Hanım, e, bu medeni cesaretinizden dolayı teşekkür ederim. İnsanlar çok konuşmuyorlar maalesef ama siz en azından yazdınız bu konuda. Öncelikle şunu söyleyelim, teşekkür ediyoruz ve başınız sağ olsun. E, annenizi ihmaller sonucunda kaybettiğinizi e, biliyoruz ve e, bunun sonucunda bir hukuk mücadelesi verdiniz.
Maalesef.
Onu bizimle paylaşırsanız e, en azından tüm izleyicilerimize de e, bir yol, bir harita çizmiş oluruz.
Tabii ki. Eee, kısaca her anne çok, eee, özeldir. Her, eee, çocuğun annesi çok özeldir. Ama benim annem çok, eee, daha farklı özeldi bize. Eee, bizim babamız küçükken, eee, kaybettiğimiz için ben yedi yaşındaydım. Annem bize hem baba hem anne oldu. Hiç de ayrılmadık. Eee, sağlık sürecini çok yakından takip ediyordum. Eee, kalp kapaklarında bir sorun vardı annemin. Sürekli ilaçlarla, işte tedavilerle. Eee, bir sabah rahatsızlandı. Yüzü falan şişmeye başladı. Hemen acil servise, eee, götürdüm. O arada da kendi özel doktorunu aramaya çalışıyorum falan. Neyse biz acil servise girdik. Eee, doktor bey bankoda oturuyordu. Eee, annem hemen zaten yürüyerek girdik. Bankoda oturuyordu. Ben hemen annemin durumunu anlattım, kullandığı ilaçları anlattım. Yani hasta geçmişini ve ilaç geçmişini verdim. Tamam dedi. Hiç bakmadı, annemi görmedi bile. Oraya küçük kağıda bir şeyler yazdı. Müşahedeye geçin dedi. Biz de geçtik, herhalde gelecek diye bekliyoruz. Bu gelmedi. Müşahedede işte, e, annem iyice artık sancıdan, ağrıdan kıvranmaya başladı. Ben yine gittim. Ya doktor bey dedim, siz anneme bakmadınız. Annem kalp hastası. Hani ne E K G çektiniz, e, ne bir şey yaptınız. Lütfen bakın dedim. Hani bir serum takıldı ama nedir bu? Ondan sonra böyle hani şey olur ya, işte ben doktorum, siz Google'dan mı bakıyorsunuz gibi böyle hani bir, bir şeyler söyledi.
Evet.
Bir Karadeniz kadını yani daha böyle şeydir, e, dirayetlidir. Hani, e, çoğu kadın öyledir. Kadınlar olarak öyleyiz ama anneme öyle hani şey gibi yani kadın, e, cüsseli de bir kadınla annem iki büklüm oldu. Mustafa Bey bir kedicik gibi böyle toplandı. O ara o çaresizlik, o şey, dedim ki ya dedim biz bir ambulans alalım dedim. E, biz bir ilçede yaşıyoruz. E, merkeze dedim, büyükşehir'in hastanesine götürelim. Gittim gene söyledim bunu ona. Ondan sonra bir serum daha yazdı. Doktor bey siz dedim ne veriyorsunuz dedim ya. Neyse velhasılı kelam tamam dedi, hastanız çıkabilir dedi ama annemi hiç görmedi. Biz neyse e, annemle kalktık tekrar eve geldik. Doktoruna gideceğiz hastaneye. E, ha, anneme de bu arada koyduğu teşhis gastrit. Yani yetmiş yaşında kalp sorunlu bir kadına E K G çekmiyor. Gastrit teşhisi koyuyor. Eve geldik. Orada işte eşim arabayı hazırladı.
Google'dan bakmış herhalde.
Annemi götürecek. Efendim?
Google'dan bakmış herhalde yani.
Herhalde. Hani hastayı görmedi. Hani bir de bilinçsiz hasta sahibi de değiliz ki söylüyoruz, ediyoruz falan. Neyse biz eve geldik. Ee, annemi götüreceğiz işte şehre. O arada annem bir fenalaştı. Ambulans çağırdık. Ambulans bizi tekrar aynı gittiğimiz devlet hastanesine götürdü en yakın olduğu için. Bu doktor yine karşımıza çıktı. Siz dedim başka kardiyolog yok mu bu hastanede dedim. Yani siz müdahale etmeyin, kadın böyle oldu. Yok dedi, resüsitasyon odasına aldılar işte.
O ara çıktı, anneniz dedi felç geçirdi dedi, inme geçirdi dedi. Ara biz de tabii hastane yönetimiyle konuştuk ettik. Ambulans ayarladılar. Biz gittik şeye, e, şehir hastanesine. O ara tabii kadının kalbi durmuş. Ondan sonra e, kalp rahatsızlıklarında hani bu tip durumlarda e, izotonik tuzlu serum verilmemesi gerekiyor. O da basmış iki üç tane tuzlu serumu. Annemin kalbi durdu. Tabii orada da e, hastanede de iki kere çalıştırdılar ama maalesef biz e, gece saat on iki gibi annemi kaybettik. Neyse getirdik cenazeyi, defnettik annemi.
Başınız sağ olsun tekrar.
Ama çok sağ olun, Allah razı olsun. Defnettik annemi. Ama tabii acıyı, acıyı da yaşayamıyorsunuz. Ben hemen gittim, e, suç duyurusunda bulundum savcılığa.
Evet.
Ondan sonra bekliyorum işte, e, yani şikayetimi yaptım. Hatta çevreden de dediler ki acın çok taze. Yo dedim ben hani bu dava sonuçlanırsa e, annemin doktor ihmalinden öldüğünü dedim kanıtlayana kadar ben annemle vedalaşmayacağım. Gittik, bekliyorum. Bir ay geçti yok, iki ay geçti yok ama ben e, ayda şeyde on beş günde bir adliyedeyim. Savcılık kaleminde işte iddianame yazılacak, şu olacak, bu olacak. En sonra aradan sekiz ay geçti Mustafa Bey. Bu da benim işte hani her şeyi araştıran bir kadın olarak bunu araştırmamışım. E, dedi doktora dedi daha dedi izin bekliyoruz. Ne izni bekliyorsunuz dedim kaleme. Soruşturma izni dedi verilecek. E savcılık vermiyor mu dedim. E bilmiyoruz ki bu konularda. Yok dedi kaymakamlık veriyor dedi. Sekiz ayımı böyle kaybettim. Doğru kaymakam beyin yanına gittim. Allah razı olsun ondan da. Durumu anlattım. Dedim sekiz aydır sizin masanıza dedim. Bu hekim için dedim bir şey gelmemiş. Hemen telefon etti yanımda savcıya. O sor, şeyde, e, soruşturma evrağını dedi masamda e, göreceğim dedi. Üç gün içinde e, kaymakam bey e, hekime soruşturma izni açtı. Yani bu tür olaylarda e, savcılıktan da beklemeyin. Siz de gidin bulunduğunuz ilçenin hani mağdur olanlar varsa, özellikle Emirhan'ın annesi, o çocuk beni çok yaraladı çünkü.
Evet.
Geleceği çalındı, hayalleri gülüşü yarım kaldı. Hemen kaymakamlık izni veriyor. Bu yazışmalar sekiz ay dokuz ay sürüyor. Neyse ondan sonra soruşturma izni verildi. Ee, tekrar ben gittim. Ee, İl Sağlık Müdürlüğü'ne iki bölümü var. Bir özel hastaneler, bir devlet hastane, hastanesi. Devlet hastanesi bölümüne de gittim. Orada da şikayetimi oluşturdum. Ee, daha sonra bizi ta- çağırdılar, doktor ve tanıklar da dahil. Orada da ifademizi aldılar. Dedim, avukat e, tuttum. Dedim artık bundan sonrası hani avukatla birlikte yanlış bir şey de yapmayalım diye. Avukatım neyse devreye girdi. E, biz davayı açtık. Tabii dava süreçlerini biliyorsunuz uzun sürüyor. E, bu arada e, karşı tarafın da yani söylemek <laughs> yani bir takım bağlantıları var. Annemin davası aşağı yukarı beş yıl falan sürdü.
Evet.
Beş yılda altı savcı değiştirdik biz. E, rahmetli Çağla'nın e, cinayetinde yirmi beş yıl falan geçti galiba. Onda düşünün dokuz savcı, ben beş yılda altı savcı değiştirdim.
<unintelligible>
Ama avukatımı da şey yapmadım. Eee, inanın on beş günde bir kaleme gidiyorum. E, dosyalar tabii yerlerde yığılmışlar. Biz bölge olarak da biraz kriminal bir bölgeyiz. Eee, öyle bir şehirde yaşıyorum. Dosyalar yığılmış. Allah'ım dedim, her savcı değiştikçe bizim bir altı ayımız gidiyor, bir beş ayımız gidiyor. En sonra savcının biriyle görüşmeyi başarabildim.
Adana'da mı yaşıyorsunuz?
Efendim?
Adana'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
<chuckles> Kriminal deyince aklımıza.
<chuckles> Evet. Evet, bu arada da hayvan hakları aktivistiyim. Derneğimiz de var. Eee, canlarımız için de mücadele ediyoruz. Eee, neyse bizim hukuk sürecimiz başladı tabii. Bu süreci, eee, yaşayan veya yaşayacak olan, eee, insanlara da şunu söylemek istiyorum. Zor bir süreç. Eee, karşıda suçlanıyorsunuz, eee, ve, eee, öfke kontrolünü çok iyi sağlamanız gerekiyor. Biz defalarca mahkeme salonunda karşı karşıya geldik ve hiçbir şekilde, eee, ne bir çıkış yaptım, hani öfkemi yuttum. Böyle boğazımda yumruk yumruk oldu, yuttum öfkemi. Hani kanun dışı bir şey yapmayayım, işte haklıyken haksız konuma düşmeyeyim diye. Ve karşıya geliyor insan, e, sizi suçluyor. Yani, e, savunmasındaki bir şey, yani mahkeme heyetini de bizi de hepimizi o arada güldürdü. Adli tıp tabii, e, raporlar, epikrizler adli tıpa gitti. E, ben adli tıpı yanıltmışım. Hani adli tıp sanki benim ifademle, e, raporu vermiş gibi. Hatta size, e, ben şeyi yolladım, o şeyi de yollarım. E, neyse tabii onlar da kendini savunacak, savunma hakkı. E, bu süreç böyle başlamış oldu. E, gerçekten de zor ve, e, yorucu bir süreçti. İşte adli tıpa gidiyor, oradan bekliyorsunuz. Bu dava uzadıkça, e, uzadı. Yani, e, şey araları uzadı. Eğer ki hani ben her on beş günde bir gitmesem, davamın peşini bırakmasam bu belki on on beş senede sürecekti. Sonuçta hem hekime açıyorsunuz davayı hem sisteme açıyorsunuz. Yani muhatabınız ondan sonra da Sağlık Bakanlığı oluyor. Neyse hatta savunmasında şunu söyledi, e, son mahkemede. Hani beni, beni o, e, hani annemin acısını onu o sanık yerinde gördüm ya sandalyesinde, sanki biraz hafifledi gibi. Tabii hafiflemez ama sonuçta siz bir alacaklısınız. Dedi ki madem dedi ben dedi annesini öldürmüşüm dedi. Neden dedi boğazıma yapışıp beni dövmemiş dedi. <chuckles> Yani bunu hakim heyetinin yüzüne söyledi.
A!
Ay, gerçekten bu kelimeyi kullandı. E, hatta dosya çok şey olduğu için ben size özetini gönderdim. O ifadesini de bulup göndereceğim. E, madem dedi yakama yapışsaydı dedi falan böyle yani siniri, sinir ucunuzla oynayan bir ifade, e, verdi ki bu normalde tabii insanlar kendini savunurken abuk sabuk şeyler de söylüyorlar. E, velhasılı dava bitti. E, tabii yaptığı eyleme karşı adli tıp da onu suçlu buldu. Yaptığı eyleme karşı aldığı ceza, e, iki ay on beş gün hapis cezası, hükmün geriye açıkla işte geri bırakılması maddesinden hapse de girmedi. E, beş yıl işte bazı şeylerden mahrum oldu falan. E, sonuçta Yani, eee, bir vicdan duyuyor mu diye, eee, defalarca hani kendim de şey yaptım ama bakışlarından, ondan sonra hareketlerinden bir vicdan muhasebesi yaptığını da şey yapmadım. Dedim ben kanunen gerekeni yaptım. Eee, hani gerisini dedim artık kendi ne yapıyorsa yapsın diye. Daha sonra bu dava süreci bitti. Eee, bu sefer, eee, ceza davaları açıldığında tazminat açılıyormuş. Avukatıma dedim ki ben tazminat istemiyorum. Yani ölmüş bir insanın parasını. Yok dedi, bu zaten açılacak Betül Hanım dedi. Bu sizin hakkınız. Neyse devlet elli bin lira bir tazminat davası açtı. Onun için de bir buçuk ya da iki sene. Artık ben gitmiyorum bile mahkemeye. İstinafa veriyorlar vermemek için.
Evet.
Yani o E-Devlet'te o dava dosyasını tamamen kapalı görene kadar yani altı sene, e, resmen acı çektim. Daha sonra da işte bir, e, ödediler. Onu da hepsini sokak hayvanları yedi. Mis gibi afiyet bal şeker olsun. Doktora da o parayı rücu etmişler. Daha sonra da bir hastaneden çıktı. Pratisyen hekimde, e, bir sağlık, işte aile sağlık merkezinde bir yere vermişler. Orada da birkaç hastaya aynı şeyi yapmış. Hatta yanan hastanın ölmesine sebep olmuş falan. Hasta yakınları geldi. Kaç dedi, ne kadar sürede dedi bu davanın sonuçlandı. Dedim böyle böyle bu kadar sürede falan. Ama insanlar uğraşmak istemiyor. E, şimdi de ne yapıyor bilmiyorum.
Evet.
Yani aynı şehirde yaşıyoruz. Ee, yani bazen çok ender de karşı karşıya geliyoruz. Ben sadece kafamı çeviriyorum. Artık, e, zordu hukuk mücadelesi vermek. E, Emirhan için de gerçekten o kadar üzgünüm ki, e, annesine de gereken her ders desteği vermeye de hazırım. En azından sizin yayınınızda dinledim. E, avukatla işte gidip geliyor. En azından bu doktorlar için soruşturmayı, e, kaymakam beyin ya da valiliğin, illerde vali zannediyorum. E, oraya gitsin, kendi takip edecek. Yoksa siz dosyayı bıraktığınız zaman avukat anca şey aşamasında, e, iddianame hazırlanıp da mahkemeye sunulduğunda avukat o zaman çok faydalı. Yani o zaman yönlendiriyor sizi ama o çıkana kadar ben kaç sene bekledim? İki sene dedim ya, altı dosya, şey altı savcı değişti dosyada.
Evet.
Hani, e, gören de zanneder ki artık uluslararası bir cinayet. <laughs> Yani ses getiren bir cinayet.
Evet.
Bu da benim böyle bir e, e, annem iki bin on altının yirmi sekiz e, aralığında öldü.
Peki kaç yılında oldu bu olay?
iki bin on yedide dava açtı. Hani dava açıldı hemen.
Evet.
iki bin on yediden e, geçen sene bitti işte.
Yani iki bin on yedi, evet.
Tabii. Ama çok e, zor bir süreç.
Evet, işte bizde de adalet mekanizması eğer çok gündem değilseniz kaplumbağa hızında ilerliyor.
Yok çok gündem de olsun. Hani e, şimdi nasıl diyeyim, e, canlı yayında da kelimelerimi seçmek istiyorum.
Evet.
Hani insanların bazı bağlantıları oluyor.
Evet.
Siyasal bağlantıları oluyor. İşte farklı bağlantıları oluyor. Ben bir de bunlarla mücadele ettim.
Ama, eee, hiçbir zaman azmimi bırakmadım. Eee, önceden on beş günde bir gidiyordum. Artık son zamanlarda dosya çıksın diye haftada bir savcının biriyle görüşmeyi başarabildim. Eee, yani dosyamın peşini hiçbir zaman bırakmadım. Bırakırsanız kapanıyor. O dosyayı didiklemeniz gerekiyor. Yani ben çünkü bu Çağla cinayetini de Narin cinayetini de sizlerden takip ediyorum.
Evet.
Hani aile dosyayı didikleyecek, müşteki dosyayı didikleyecek, peşini bırakmayacak.
Evet.
O zaman bir şeyler başarılabiliyor Mustafa Bey.
Gerçekten tekrardan başınız sağ olsun. En azından mücadele verdiniz. Uzun da sürse, eee, hakkı tamam belki tam bi birinin hayatını kaybedişi, birinin sadece bazı haklardan mahrum edilmesine kadar adil olmasa da en azından, eee, altı yılda siz ne kadar mücadele verdiyseniz de o da altı yıl o tedirginlikle yaşamıştır.
Çok sağ olun. Tabii.
O bile yeterli denilebilir. Onun için hakkımızı aramaya devam edelim ve en azından Evet, Sevim Hanım da, eee, bu konuda, eee, bir yol haritası belirleyebilir.
Tabii tabii. Halen yaşıyordu.
Sizinle de iletişim kurmak isterse, bana yazarsa sizin iletişim bilginizi onunla da paylaşırım. En azından bir, eee, şey sağlarsın.
Tabii tabii. Tabii verebilirsiniz.
Tabii siz de sokak hayvanlarıyla ilgileniyorsunuz, gönüllüsünüz. O kısmı da biraz konuşalım. Neler yapıyorsunuz?
Yok, der, derneğiz biz.
Onlarla ilgili de mesajlarınız varsa onları da söyleyin, eee, öyle veda edelim.
Pardon, anlamadım son dediğinizi.
He, bir mesajınız varsa sokak canlarıyla ilgili, eee, varsa da hani en azından hayvanlarla ilgili bir onu da sizden alalım.
Ha. Tabii. Tabii tabii. Ee, bizim derneğimiz var. Ee, hayvan hakları için e, Türkiye'nin her yerinde ve Sakarya gibi bir yerde de mücadele ediyoruz. Ee, hayvanlar bize Allah'ın emanetidir. Ee, mesela benim evimde dört tane kedim var. Şu an ayaklarımın dibinde <laughs> dolanıyorlar. Sizin de kedinizi görüyorum arada.
Bende iki tane var. Evet, orada biri, biri diğeri salonda. <chuckles>
<chuckles> Ee, şimdi bir hayvanı e, insan sevgiyle yaşıyorsa, sevgiyi e, kendine artık özümsediyse karşısındaki bu canlı olur, eşyaya bile düşünün sevgi gösterir. Onun için hayvan sevmeyen insan önce kendini sevmiyordur. Biraz sevmeye e, çalışsalar, bir kedinin başını, yani elleyemeseniz bile, başını okşayamasanız bile onun yaşam hakkına saygı duymaları gerekiyor. E, ve insanlarda da artık e, nasıl diyeyim, hayvana yönelik, çocuğa yönelik e, şiddette olaylarda devletin de daha radikal kararlar alması gerekiyor. Sonuçta aldıkları karar tüm hayvanları topla barınağa tık değil. Bu insanlar çünkü kötü. Kötüler hiçbir zaman ıslah olmuyor. Olmuyor yani. Kendi sevgisizliğini, kendi içindeki o kötü duyguları kendinden daha güçlü bir insana yöneltiyorlar veya bir canlıya. O yüzden hayvanları sevelim. Bizden önce onlar vardı. Ee, bir hayvan sevdiğinizde, onun gözlerine baktığınızda inanın e, o anki mutluluğu hiçbir şeyle değişemez.